Evet, herkese merhabalar. CryptoKing kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bir cuma akşamıyla karşı karşıyayız. Umarım haftanız güzel geçmiştir. Kripto para ekosisteminde yine bununla beraber A B D borsalarında ve Türkiye borsasında yeşillikler görmektesiniz. Peki bu yeşillikler güvenilir mi? Yani piyasa içerisinde tehlike bitmiş durumda mı? Altcoin'lerde hareketlilikler var. Injective tarafında yüzde on üç, Link tarafında yüzde on iki. Yine birçok farklı üründe hareketlilikler söz konusu. Ama bu ne kadar güvenilir? Bugün sizlerle beraber önümüzdeki dönem içerisinde, yani kısa orta vade beklediğim fiyat hareketini paylaşacağım ve açıkçası önümüzdeki günlerde piyasa içerisinde çok fazla bir acımasızlık olacağını düşünüyorum. Bunun perde arkasını konuşacağız. Yine bunun arkasından piyasaya genel anlamda makro çerçevede bizleri ne bekliyor olabilir, sebepleri nelerdir, bunları teker teker konuşacağımız yine dop dolu bir analizle karşınızdayım. Eğer ilk defa izliyorsanız abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Çünkü bu içeriklerin tamamı zaman duyarlıdır. Herhangi bir şey kaçırmamak adına, ilk haberdar olabilmek adına bildirim zilini açmak sizin için, abone olmak en önemli olan noktalardan bir tanesi. Tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bir chat kısmına göreyim. Kimler burada? Sonrasında soru cevap da yapacağız. Dolayısıyla sorularınızı chat kısmına yazmayı unutmayın. X üzerinden de yayının başladığını hızlı bir şekilde paylaşalım. Bunun arkasından da kaldığımız yerden devam edelim. Bir bakayım chat kısmında kimler var. Bir chat kısmını arkadaşlar Cuma akşamı bir hareketlendirelim. Deniz burada, Önder burada yayınlar demiş. Teşekkürler Önder. Ercan Batman burada. Selamlar yayınlar hocam demiş. Teşekkürler Ercan. Aysen burada. Atilla iyi yayınlar demiş. Teşekkürler Atilla, hoş geldin. Allah razı olsun Trump'tan sayesinde bin sekiz yüz dolardan Ethereum aldım demiş. Hüseyin süpersin. Onur iyi yayınlar hocam demiş. İbrahim selamlar. Merhaba hocam, iyi akşamlar demiş Baybars. Evet sevgili arkadaşlar, yayına başlıyorum. Sizlerden ricam bu arada beğen butonuna basmayı unutmayın. Her bir beğeni benim için motivasyon kaynağı olarak çalışıyor. Dolayısıyla her gün sizlerle beraberim bildiğiniz üzere. Burada desteklerinizi bekliyorum. Şimdi sevgili arkadaşlar, piyasada tam olarak ne var? Önümüzdeki günlerde nasıl bir fiyat hareketliği beklemek gerekir? Bunu konuşacağız. Şimdi ilk etapta önemli olan konulardan bir tanesi, bugün ilk üzerinden paylaştım.
S and P beş yüz arkadaşlar son yirmi üç gün içerisinde yaklaşık olarak beş nokta beş trilyon dolar civarlarında bir para buhar olmuş durumda. Daha doğrusu servet transferi gerçekleşmiş demek daha doğru olur. Bununla beraber S and P beş yüz biliyorsunuz yüzde onluk bir geri çekimi olması durumunda bir düzeltme fiyat hareketine girdiği konusunda kabuller söz konusu. Dolayısıyla şu anda aslına bakarsanız yüzde on nokta otuz beşlik bir geri çekme söz konusu. Her ne kadar şu anda piyasada yukarı yönlü bir fiyat hareketli olsa da S and P beş yüzün net bir şekilde düzeltmeye girmiş olduğunu görebilmektesiniz. Burada beş nokta beş trilyon dolar ne kadar büyük olduğunu anlatmak gerekirse arkadaşlar bir defa Türkiye'nin yaklaşık olarak bir trilyon civarında, bir trilyon biraz üstünde bir gayri safi yurt dışı hasılası var. Dolayısıyla aslına bakarsanız yaklaşık olarak beş tane Türkiye değerinde devasa bir paranın buhar olmuş olduğunu görmektesiniz. Yine bunun arkasından kripto ekosistemi üzerinden değerlendirecek olursanız üç trilyon dolara yakın bir toplam, yani Bitcoin'i, Ethereum'u, Solana'sı ve daha birçok farklı ürün toplam piyasa değeri yaklaşık olarak üç trilyon dolar civarında. Dolayısıyla buradaki beş nokta beş trilyon dolar seviyesinin gerçek anlamda psikolojik olarak piyasanın nasıl döndüğüyle ilgili net bir gösterge olduğunu söyleyebiliriz. Bununla beraber sevgili arkadaşlar, E T F'lere dönecek olursanız E T F'ler içerisine baktığınızda şu anda BlackRock yavaş yavaş ürün toplamaya başladı diyebiliriz. Önceki haftalarda kıpkırmızı bir tablo vardı biliyorsunuz tüm E T F'ler tarafında. Dün itibariyle BlackRock tarafına yaklaşık olarak kırk altı milyon dolar civarında Bitcoin E T F'lerine giriş söz konusu. Ama diğer E T F'lere çıkış olması sebebiyle aslına bakarsanız nette yaklaşık olarak yüz otuz beş milyon dolarlık bir çıkış mevcut. Ethereum tarafında yine cılız hareketler devam ediyor. Çıkışlar söz konusu. Bununla beraber önümüzdeki hafta itibariyle arkadaşlar biliyorsunuz en kritik olan dönemeçe doğru giriyoruz. Bu dönemeç on dokuz Mart en önemli olan tarih. Niye? Çünkü birincisi F E D toplantısı var. Evet, veriler güzel geldi. P C I verisi güzel gelmişti. Enflasyon verileri güzel geldi. İşsizlik tarafında veriler istediğimiz şekilde olmasa da nispeten güzel veriler olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla Fed'in, daha doğrusu Powell'ın nasıl bir tutum izleyeceği en önemli olan konulardan bir tanesi. Önceki yayınlarda söylemiş olduğum üzere Powell'dan yine papağan benzeri ezberlenmiş bir konuşma gelirse arkadaşlar, Aralık'tan bu yana biliyorsunuz Şahin açıklamaları söz konusu. Dolayısıyla benzer Şahin bir açıklama gelmesi durumunda piyasalarda tehlike oluşabileceğini düşünüyorum. Önemli olan diğer faktör ise yine ayın on dokuzunda Japonya'nın faiz kararı olacak. Şimdi Japonya tarafında enflasyon beklentilerin üzerine ilerlemeye devam ediyor. Dolayısıyla Japonya nasıl bir karar alacak? Bu önemli. Yine bunun arkasından on yıllıklara bakacak olursanız bir nokta beş seviyesinin üzerine çıktı ki bu en son hatırlarsanız bin dokuz, daha doğrusu iki bin dokuz tarihindeki seviyelerle karşılaştırdığını söyleyebiliriz. Dolayısıyla burası önemli. Kritik bir eşikteyiz sevgili arkadaşlar.
Bunu sizlerle beraber görüşlerimi hızlı bir şekilde paylaşacağım. İlk etapta D X Y tarafına bakacak olursanız, yani dolar endeksine yüz üç yetmiş beş seviyesinde, burada yüz iki altmış dokuz seviyesinin kırılması bizim için önemli, aşağı yönlü çizmiş olduğumuz hareket doğrultusunda piyasanın ilerleyebilmesi adına. Burada önemli olan konu S and P beş yüz ve Nasdaq. Şimdi her iki veride bakacak olursanız arkadaşlar, her iki piyasada da elli haftalık ortalamanın altına sarkmış olduğunu görmektesiniz. Dolayısıyla haftalık kapanış bizim için önemli olacak. Buradaki fiyat hareketli bir retest midir? Yani piyasaya gel gel operasyonu mu yapılıyor? Sonrasında tekrar aşağı yönlü mü salacaklar? En önemli olan soru işaretlerinden bir tanesi. Niye? Çünkü arkadaşlar bir belirsizlik fırtınası var. Ve bu belirsizlik fırtınasını yaratan isimlerin başında Trump geliyor. Trump her gün aklına estiği şekilde konuşuyor. En son Grönland'la ilgili gerekiyorsa orayı istila edeceğiz. Orası zaten bizim toprağımız olması gerekirdi şeklinde saçma sapan, yani aklına ne geliyorsa piyasada ona göre konuşup piyasa içerisindeki hangi durum nasıl etkiler şeklinde hiçbir şekilde düşünme veya irdeleme olmadan tamamen kafasına göre piyasayı allak bullak ettiğini net bir şekilde görebilmekteyiz. Buradaki önemli olan soru işareti, bu bir fırsat mıdır yoksa geri çekime daha yeni mi başlıyor? Çünkü biliyorsunuz en son Trump'la beraber yapılan görüşmede arkadaşlar canlı yayında Trump şunu söyledi. Resesyon sorusu geldi. Trump'ın açık açık söylemiş olduğu durumlardan bir tanesi şu. Resesyon doğrudan olur mu? Söylemek şu an için zor. Bunu söylemeyi de istemem. Ancak biliyorsunuz şu anda yeni bir yapılanma süreci içerisindeyiz. Dolayısıyla ilk etaptaki dönemler sıkıntılı geçecek kesin şeklinde açıklama oldu ve tabii ki piyasa bu söylemleri beğenmedi. Dolayısıyla burada açıkçası benim beklentim şu. İlk etapta arkadaşlar yukarı yönlü bir fiyat hareketli gerçekleşir. Bunun arkasından piyasayı tekrardan aşağı yönlü çakacaklarını düşünüyorum. Bu son geri çekilme açıkçası çok sert ve çok acımasız olacağını söyleyebilirim. Burada Nvidia tarafına bakacak olursanız yüz beş seviyelerinden tekrardan kendimizi şu anda yüz yirmi dolar üstüne atmış olduğumuzu görebilmektesiniz. Tesla tarafında yine benzer şekilde iki yüz yirmi dolar seviyesine kadar geri çekilme oldu. Şu anda iki yüz elli dolar seviyesindeyiz. Amazon tarafında elli haftalık ortalamanın üzerine tutunmaya çalışıyor. Yaklaşık olarak yüz doksan yedi dolar seviyesinde. Bununla beraber Google tarafına bakacak olursanız arkadaşlar burada da benzer şekilde elli haftalık ortalamayı kaybetti. Şu anda yukarı yönlü tekrardan bir retest yapıyor olabilir. yüz altmış yedi dolar seviyesinde olduğunu söyleyebiliriz. Önemli olan kısımlardan bir tanesi arkadaşlar, burada S and P'ye bakacak olursanız yaklaşık olarak arkadaşlar iki bin yirmi bir tarihinden bu yana birçok farklı düzeltme yaşadı. Bu düzeltmeler yaklaşık olarak Temmuz iki bin yirmi üçten bu yana yüzde on civarlarında seyrediyor. Burada Temmuz iki bin yirmi üçte yaklaşık olarak yüzde on nokta kırk bir. Yine bunun arkasından Nisan iki bin yirmi dörtte hatırlayın Japonya'nın carry trade muhabbetinde yaklaşık olarak, daha doğrusu ilk faiz artırımlarında yaklaşık olarak yine yüzde altı nokta otuz dokuz. Bunun arkasından Ağustos ayı içerisinde yaklaşık olarak yüzde dokuz nokta beş ve son olarak şu andaki mevcut yapı içerisine bakacak olursanız yüzde on nokta otuz beşlik bir geri çekime söz konusu. Burada önemli olan konu şu. Tıpkı iki bin yirmi bir döneminde olduğu gibi ilk etapta arkadaşlar. Bakın ilk geri çekime yaklaşık olarak yüzde on üç olarak geldi. Bunun arkasından yukarı yönlü bir fiyat hareketli yaşamıştık. Sonrasında asıl hareketlik aşağı yönlü yaklaşık olarak yüzde yirmi beş civarında sert bir geri çekime yaşandı. Dolayısıyla buradaki yukarı yönlü fiyat hareketli bir retest mi olacak? Önemli olan konu bu. O yüzden şu anda halen tehlikeli sular içerisinde olduğumuzu söyleyebiliriz. Burada elli haftalık ortalama üzerine bir kapanış gelmesi açıkçası bizim için pozitif olarak ilk etapta değerlendirebileceğimiz alanlardan bir tanesi. Bitcoin tarafına asıl önemli olan konu burada yatacağını düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar mevcut durumda seksen dört bin beş yüz elli dokuz dolar civarlarındayız. Benim kısa orta vade için beklentim biraz sonra sebebini de anlatıyor olacağım. Çok kuvvetli ihtimal arkadaşlar. Fiyatı ilk etapta yukarı yönlü yaklaşık olarak doksan bin doksan dört bin dolar seviyesine kadar çıkartıp bunun arkasından aşağı yönlü tekrardan benzer alanlar yetmiş altı bin yetmiş beş bin dolar seviyesine kadar getirip bir W oluşturduktan sonra Nisan-Mayıs itibariyle yukarı yönlü fiyat hareketine devam edeceğimizi düşünüyorum. Bunun ana sebebi nedir diye soracak olursanız bunun ana sebeplerinden bir tanesi arkadaşlar. Bir defa mevcut durum içerisine bakacak olursanız sağ tarafa formasyonu koydum. Bir descending broad wedge formasyonumuz var. Bullish bir formasyon olarak bilinir. Buradaki en önemli olan kırılım seviyesi arkadaşlar buradaki doksan dört bin üç yüz dolar seviyesi olacak. Dolayısıyla az önce çizmiş olduğum üzere benim beklentim fiyatın ilk etapta buradaki broad wedge formasyon üst bandını kırıp bunun arkasından yukarı yönlü buradaki doksan dört bin dolar seviyesine kadar gelip sonrasında piyasayı tekrardan mevcut seviyelere çektikten sonra W şeklinde yukarı yönlü fiyat hareketinin devam etmesi yönünde olacak. O yüzdendir ki bu tür fiyat hareketliliği piyasa şu anda umutsuzluk içerisinde yukarı yönlü doksan dört bin dolar seviyesine kadar bir fiyat hareketli gerçek anda piyasayı tekrardan heyecanlandırır. Oyuncuları tekrardan yüksek kaldırar, girmelerine sebebiyet verir. Sonrasında burayı temizleyip tüm umutları kür edip sonrasında yukarı yönlü fiyat hareketinin devam etmesini beklerim. Bunu niye söylüyorum? Bunu söylememin ana sebebi şu. Şuraları bir silelim. Şimdi hatırlayın arkadaşlar, sizlere uzunca bir süredir riskli varlıklarla M iki para arzı arasındaki ilişkiyi anlatıyorum. Ve burada özellikle Bitcoin tarafındaki M iki para arzıyla arasındaki korelasyona bakacak olursanız yaklaşık olarak iki buçuk üç aylık bir gecikmeyle Bitcoin'in M iki para arzını takip ettiğinden bahsetmiştim size. Dolayısıyla burada neyi konuşmuştuk hatırlayın. M iki para arzı Ocak iki bin yirmi beşte dip yaptı demiştim size. Bunun üzerine yaklaşık olarak yüz yüz yirmi gün civarlarında bir ilerleme koyduğunuzda yaklaşık olarak Nisan Mayıs ayı itibariyle benzer şekilde yukarı yönlü fiyat hareketini takip etmesi gerektiğini paylaşmıştım. Burada gözden kaçmış olabilecek olan bir nokta var. O da nedir? Bakın arkadaşlar. Para arzı Eylül iki bin yirmi dört tarihinde tepe yaptıktan sonra ilk dibini Kasım iki bin yirmi dörtte yapıyor. Bunun arkasından yukarı yönlü bir hareketlik geliyor. Sonrasında tekrardan benzer şekilde aşağı yönlü önceki dip seviyesine kadar çekilip burada W'sunu oluşturuyor. Bakın çok iyi izleyin. W geliyor. Bunun arkasından arkadaşlar W kırılımıyla beraber yukarı yönlü hareketine devam ettiğini görmektesiniz. Dolayısıyla burada ilk dip Kasım iki bin yirmi dörtteydi değil mi? Kasım iki bin yirmi dörtten bunu çektiğinizde yaklaşık olarak arkadaşlar yüz yirmi günlük bir sürece bunu yaydığınızda neyi görüyorsunuz? on yedi Mart tarihinde, yani aslında önümüzdeki hafta itibariyle Bitcoin'in buradaki M iki para arzındaki yukarı yönlü ilk sıçramayı gerçekleştirmesi beklenir. Ve çok enteresandır ki bu tarih tam olarak Fed'in ve Japonya'nın faiz arttırımı yapacağı tarihten yakın bir tarih. Dolayısıyla fiyat hareketinin ilk etapta yukarı yönlü gerçekleşip bunun arkasından orada gelecek olan saçma sapan açıklamalarla beraber özellikle Powell'dan bence saçmalaması şeklinde piyasayı çok sert aşağı çakacağını düşünüyorum. Dolayısıyla çok güzel bir senaryo olur. Açıkçası benim şu anda kısa orta vade içerisinde özellikle önümüzdeki hafta beklentim böyle bir fiyat hareketli olacaktır. O yüzden dikkatli olmakta fayda olduğunu söyleyebilirim. Bunun arkasında arkadaşlar Tether dominansına bakacak olursanız beş otuz seviyesinde olduğunu görebilmektesiniz. beş on seviyesi ilk destek seviyesi. Çok kuvvetli ihtimal söylemiş olduğum fiyat hareketli yaşanması durumunda buradaki Broadening Wedge formasyonunun üst bandına kadar fiyatın Tether dominansının tırmanıp, yani burada altı yirmi bir seviyesine kadar tırmanıp bunun arkasından aşağı yönlü kendini alt banda doğru sarkmasını beklerim. Buradaki patern Broadening Wedge formasyondur ve bu Broadening formasyonu nasıl ilerler arkadaşlar? Alt band destek, üst band direnç, alt band destek, üst band direnç. Bunun arkasından tekrardan üst banda değdikten sonra aşağı yönlü salınımın ilerlemesini beklerim. Aynı zamanda Stokastik R S I tarafında da negatif bir kesişim söz konusu. Yani burada momentum kaybı mevcut. Dolayısıyla önümüzdeki hafta fiyat hareketiyle beraber potansiyel beklediğim hareket altı yirmi bir seviyesine kadar ilerleyip buradaki silkeleme ile beraber bunun arkasından yavaş yavaş artık Tether dominansının aşağı yönlü alt banda doğru salmasını beklerim. İzleyip sizlerle beraber görüyor olacağız. Bunun arkasından arkadaşlar Japonya niye önemli? Japonya'nın önemli olmasının sebebi, bakın burada bunu anlata anlata tü-, dilimde tüy bitti. Bu tarihe yaklaşıyoruz. O yüzden çok kritik. Şimdi bakın arkadaşlar, Japonya'nın uzunca bir süre biliyorsunuz faizleri dokunmuyordu. Yaklaşık olarak iki bin on beş tarihinde en son tekrardan faizlerde bir geri çekilme söz konusuydu. Bunun arkasından uzunca bir süre faizler sabitti. Sonrasında neyi gördük? Mart iki bin yirmi dört tarihi itibariyle ilk faiz artışı gerçekleşti Japonya tarafında. Bunun hemen arkasında arkadaşlar ilk faiz artırımı Mart iki bin yirmi dörtte geldi. Bunu takip eden ay Bitcoin'de çok sert bir geri çekilme yaşandı. Hatırlayın, yetmiş dört bin dolar seviyesine aşağı yönlü piyasa çakılmıştı yaklaşık olarak elli dokuz bin dolar seviyesine kadar. Bunun arkasından ikinci faiz artırımı ne zaman geldi? Temmuz'da geldi. Sonrasında arkadaşlar carry trade muhabbetiyle beraber yaklaşık olarak kırk dokuz bin dolar seviyesine kadar geri çekilmiştik, hatırlayın. Bir sonraki faiz artırımı ne zaman geldi? Ocak iki bin yirmi beş. Bitcoin'de sonrasında neyi gördük arkadaşlar? yetmiş altı bin dolar seviyesi. Dolayısıyla neyi görüyorsunuz? Japonya her defasında faiz arttırdıktan sonraki ay arkadaşlar Bitcoin'de aşağı yönlü salınımın devam ettiğini görmektesiniz. O yüzdendir ki bu Mart ayındaki toplantı bizim için çok ama çok kritik olacak.
Ethereum Bitcoin paritesine bakacak olursak serbest düşüş şeklinde ilerlemeye devam ediyor arkadaşlar. Burada son destek seviyesi yaklaşık olarak sıfır sıfır on yedi otuz dört seviyesi. on yedi otuz dört seviyesi aslına bakarsanız en son Eylül iki bin on dokuz, yine bunun arkasından Aralık iki bin on dokuz tarihlerinde görmüş olduğumuz seviyeler. Burada önemli olan nokta Quantitative Tightening programı sonuçlanıyor olacak mı? Powell'ın Mart ayındaki toplantıda bununla ilgili bir açıklama gelecek mi? Bu açıklama gelmezse çok kuvvetli ihtimal arkadaşlar buradaki on yedi otuz dört seviyesine kadar Ethereum'u görüyor olacağız. Ethereum Bitcoin paritesini. Bu da aslına bakarsanız buradaki geçtiğimiz yayınlarda konuşmuş olduğumuz ikili tepe durumunda neyi konuşmuştuk? bin dört yüz dolar civarlarında bir fiyat hareketliliği vardı. Hedefi vardı formasyonun. Bu hareketlilik gelebilir mi? Eğer gelirse açıkçası buradaki alanların çok büyük fırsat olacağını düşünüyorum. Çünkü balinalar tarafında arkadaşlar şu anda bütün piyasa içerisinde Bitcoin tarafında da Ethereum tarafında da kısa vadeli alanların satış yaparken uzun vadeli oyuncuların Bitcoin ve Ethereum'u çılgınlar gibi topladığını görebilmektesiniz on-chain verilerinde. Şimdi bunun arkasından yurt içi piyasalara bakacak olursak dolar tarafında otuz altı elli bir seviyesi şu andaki mevcut alan. Burada arkadaşlar otuz sekiz seviyesine kadar bir fiyat hareketinin gelmesini beklerim. Aşağı yönlü olası hareketliklerde ilk etapta şuradaki alan, yani yaklaşık olarak otuz altı yirmi iki seviyesi lokal destek seviyesi olarak çalışması beklenir. Bunun arkasından gram altın tırmanmaya devam ediyor. Gün içerisinde spot altın üç bin dolar seviyesine kadar yeni bir A T H tazeledi. Şu anda arkadaşlar neyi görüyorsunuz? üç bin dört yüz altmış bir seviyesi kırıldı. Yukarı yönlü ilk hedef noktası üç bin altı yüz. Bunun arkasından da üç bin sekiz yüz alanına kadar gram altın tarafına hareketin devam etmesini beklerim. Lokal destek seviyesi üç bin iki yüz yirmi bir alanı olacaktır. Gümüş tarafında asıl sert hareketin burada gerçekleşeceğini düşünüyorum. kırk T L ilk etapta kırılması gereken seviye. Bunun arkasından elli T L tarafına yolculuğun başlayacağını düşünüyorum. Olası geri çekimlerde arkadaşlar burada otuz üç kırk seviyesi ürün ekleme yapılabilecek olan güzel alanlar olduğunu düşünüyorum. B I S tarafında hareketlilik devam ediyor. Geçtiğimiz günlerde bunun sebebini anlattım. Burada özellikle Avrupa'nın yaklaşık olarak sekiz yüz milyar dolarlık bir para basma operasyonuna girmesi, Yine bununla beraber Amerika'nın bundan sonra Avrupa'nın güvenliğini sağlamak gibi bir düşüncem yok. Avrupa Birliği bizi tamamen sömürüyor şeklindeki açıklamaları sebebiyle Türkiye çok daha önemli bir yere sahip oluyor Avrupa'nın savunmasında. Dolayısıyla burada basılacak olan paraların ucuz olan borsa tarafına kısa orta vade içerisinde girmesini beklediğimi paylaşmıştım. Şu anda aslına bakarsanız paralellik içerisinde ilerlediğini görmektesiniz. Ana kırılım arkadaşlar BIST tarafında yaklaşık olarak on bir bin iki yüz otuz seviyesinde olacaktır. Bu alanın kırılmasıyla beraber yukarı yönlü Price Discovery yani fiyat keşfine gitmesini beklerim BIST yüz tarafında. Ana destek on bin üç yüz otuz dokuz seviyesi. Spot altın tarafında üç bin seviyesi halen direnç arkadaşlar. Bunun üzerine bir haftalık kapanış gerçekleşiyor olması fiyat keşfine gitmesi açısından önemli olacak. Spot gümüş hareketimiz devam ediyor. Buradaki haftalıkta ve aylıktaki otuz iki otuz bir seviyesinin üzerindeki kapanışlar ilk etapta bizleri kırk bir altmış beş seviyesine kadar taşımasını beklerim. Şimdi bir soru cevap kısmına gelelim. Evet, şu anda halen aynı sıkıntı var gibi görüyorum. Yayın kalitesinde bir düşüklük var diye görüyorum, değil mi? Seste yine kopmalar var mı arkadaşlar? Bunu gün içerisinde çözmüştük aslında ama gördüğüm kadarıyla şu anda halen bir problem söz konusu. Birkaç gündür devam eden bir sıkıntı söz konusu arkadaşlar. Bunu yakın zaman içerisinde mesela bugün yaptığımız testlerde aslında çözülmüş gibi görünüyordu ama şu anda yayına baktığımda çözülmediğini görebilmekteyim. Olmadı birkaç gün arkadaşlar yayını canlı yayını değil normal kayıt olarak yapacağız. Çünkü şu anda yayın kalitesini bozduğunu söyleyebilirim. İnan demiş ki umutlar tamamen bitince yükseliş başlar. Oraya daha var, sürünmeye devam demiş. Doğru. Emine demiş ki Japonya'da faiz beklentisi nasıl, sabit mi artış mı bekleniyor? Emine, artış yapması bekleniyor. Çünkü en son gelen enflasyon verileri hedef seviyesinin oldukça üzerinde.
Mele demiş ki hocam bugün cuma, duam inşallah çıkanların girmesine fırsat vermeden fiyat bir anda yükselir demiş. Mele hayırlı olsun. Birkaç tane daha ürüne bakalım. Mesela Solana'ya bir bakalım. Solana ne durumda? Solana tarafında arkadaşlar yüz otuz sekiz seviyesi ilk etapta kırılması gereken direnç seviyesidir. Günlükte bu alanın kırılması durumunda yukarı yönlü yüz elli yedi seviyesine kadar bir fiyat hareketinin gelmesini beklerim. Aşağı yönlü ilk destek yüz yirmi iki seviyesi olarak görünüyor olacak Solana tarafında. Rune bu alanda akümüle olduğunu söyleyebilirim Rune'un. Burada ana kırılım noktası Rune tarafında bir nokta altı seviyesi olacak. Alt tarafta yetmiş dokuz seviyesi ana destek. Mantra tarafında geri çekimi şu anda devam ediyor. Şuradaki alan önemli bir destek olacak Mantra için beş altmış dokuz seviyesi. Injective. Bakın burada devasa bir falling wedge var arkadaşlar Injective tarafında. Bunun kırılmasındaki ana faktör de on seksen iki yani on bir dolar civarında olacaktır. Bu alanın kırılmasıyla beraber ben yukarı yönlü Injective tarafından hareketliğin gelmesini beklerim.